Gündelik hayatımızın içine fiziksel aktiviteyi entegre etmeyi teşvik etmek amaçlanmaktadır. Günümüzde fiziksel aktivitenin sağlık için öneminin yeterince anlaşılamaması ve teknolojideki gelişmeler ile yaşam koşullarının kolaylaşması, giderek daha hareketsiz bir yaşam tarzının benimsenmesiyle toplumda obezite, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, diyabet, osteoporoz gibi kronik hastalıkların görülme sıklığı artmıştır. Fiziksel aktivite vücut direncinin artarak enfeksiyonlara karşı koruma geliştirilmesine katkı sağlayabilmektedir. Bu kapsamda spor aktivitelerinin yanı sıra egzersiz, oyun ve gün içinde yapılan çeşitli aktiviteler de fiziksel aktivite olarak kabul edilmektedir. Fiziksel aktiviteyi yaşam biçimi haline getirmemizde yürüyüş önemlidir. Daha fazla yürümek için önerilerimiz nelerdir? Yürüyüş yaparak müzik dinleyebiliriz. Yürüyüş yaparak konuşabiliriz. Yine asansör yerine merdivenleri tercih edebiliriz. Evcil hayvanımız varsa köpeğimiz yürüyüşe çıkarabiliriz. Arkadaşlarla parkta buluşulabilir. Öğle yemeği molasında yine yürüyüş yapılabilir. Aracımızı yine gitmek istediğimiz yerden biraz uzağa park edebiliriz. Ya da dolmuşla bir yere gittiğimizde birkaç durak önden inebiliriz. İş yerinde çalışma arkadaşlarımızı görüşmek için odalarına yürüyerek odalarına gidebiliriz. Aktif aile zamanları oluşturabiliriz. Günlük işlerimizi kendimiz yaparız. Bir adım sayar ile adımlarımızı sayabiliriz. Teşekkür ederiz katılımlarınız için.